Honda, yetmiş beş yılı aşkın süredir iki tekerlekli dünyanın tartışmasız lideri olarak tanınıyor. Ancak şirket, son yıllarda sessiz bir devrimle elektrikli mobiliteye doğru emin adımlar atıyor. on altı Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Tokyo merkezli resmi bir basın açıklamasıyla Avrupa pazarında tanıtılan W N yedi, Honda'nın ilk tam boy elektrikli motosikleti olarak büyük yankı uyandırdı. Bu lansman, sadece bir ürün duyurusu değil, Honda'nın iki bin elliye kadar tüm ürün ve operasyonlarında karbon nötrlüğü hedefinin somut bir yansıması. Be the Wind, Rüzgar O, geliştirme felsefesiyle şekillendirilen bu naked model, içten yanmalı motorların gürültülü ve emisyonlu egemenliğine meydan okuyarak, karbon nötr geleceğin öncüsü olmayı vaat ediyor. Lansmandan sonra sızan ve resmi olarak açıklanan teknik detaylar ile erken test verileri, W N yedinin sadece bir ulaşım aracı olmadığını, aynı zamanda eğlenceli sürüş dinamikleriyle dolu bir mühendislik şaheseri olduğunu ortaya koyuyor. Peki, bu elektrikli rüzgarı bilimsel bir mercekle daha derinlemesine incelediğimizde ne gibi sırlar açığa çıkıyor? Gelin, lansmanın perdesini aralayalım ve W N yedinin anatomisini katman katman keşfedelim. W N yedinin kökeni, iki bin yirmi dört yılında Milano'da düzenlenen E I C M A fuarında sergilenen E-Fun Concept ile başlıyor. Bu konsept, Honda'nın yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üçte düzenlediği Honda Elektrikli Motosiklet İş Stratejisi briefinginde açıkladığı iddialı planın ilk somut meyvesiydi. Şirket, iki bin yirmi dördü elektrikli motosikletlerin küresel genişlemesinin başlangıç yılı olarak konumlandırmış. iki bin otuza kadar otuz elektrikli model üretmeyi ve iki bin kırklara gelindiğinde motosiklet yelpazesinin tamamını karbon nötr hale getirmeyi taahhüt etmişti. Bu strateji, iklim değişikliğine karşı mühendislik odaklı bir zaferin ötesinde, Honda'nın beş yüz milyondan fazla motosiklet üretimindeki birikimini sürdürülebilirliğe uyarlama çabasını yansıtıyor. Lansman süreci, Eylül iki bin yirmi beşin ortalarında hız kazandı. on altı Eylül iki bin yirmi beşte Honda'nın global kurumsal web sitesinde yayınlanan resmi duyuruyla W N yedinin adı, temel özellikleri ve Avrupa odaklı üretim planları ifşa edildi. Bu duyuru, şirketin yetmiş beş yıllık motosiklet geliştirme mirasını vurgulayarak, W N yedinin denge, stabilite ve saf keyif gibi klasik Honda niteliklerini koruduğunu belirtti.
Lansmanla birlikte Avrupa'daki bayilerde ön siparişler açıldı. Erken rezervasyon yapanlara ücretsiz bir koltuk çantası hediyesi eklendi. Ki bu da Honda'nın müşteri bağlılığını teşvik eden geleneksel pazarlama taktiklerinden biri. Üretim iki bin yirmi beşin sonbahar aylarında başlayacak ve ilk teslimatlar iki bin yirmi altı başlarında Avrupa bayilerine ulaşacak. Tam lansman tarihi ise dört Kasım iki bin yirmi beşte Milano'daki E I C M A iki bin yirmi beş fuarında gerçekleştirilecek. Burada tam teknik spesifikasyonlar ve renk seçenekleri mat siyah gri, parlak siyah bakır vurgulu seçenekler sergilenecek. Fiyatlandırma. Birleşik Krallık'ta on iki bin dokuz yüz doksan dokuz sterlin, yaklaşık on yedi bin yedi yüz Amerikan doları veya on sekiz bin euro olarak açıklandı. Bu, rakiplere kıyasla rekabetçi bir seviye olsa da, pil teknolojisinin premium maliyeti ve Honda kalitesinin yansıması olarak yorumlanıyor. Lansmandan sonra ortaya çıkan erken incelemeler, ön siparişlerin binlerce birime ulaştığını gösteriyor. Bu da geleneksel motosiklet tutkunlarının E V'ye geçiş için hazır olduğunu işaret ediyor. W N yedinin kalbi, su soğutmalı kalıcı mıknatıslı senkron, P M S M, bir elektrik motoruyla atıyor. Bu motor, manyetik alanların hassas kontrolüyle yüksek verimlilik sunan bir mühendislik harikası. Resmi lansman verilerine göre, sürekli güç çıkışı on sekiz kilowatt, yaklaşık yirmi dört beygir seviyesinde bu. Tipik bir altı yüz santimetre küp içten yanmalı motorun, örneğin Honda C B altı yüz F'nin, performansına eşdeğer, yani sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanmada benzer dinamikler vaat ediyor. Ancak asıl büyü, tork değerinde yatıyor. yüz newton metre, tam bir litre sınıfı, bin santimetre küp, I C E motosikletin anlık patlayıcı gücünü andırıyor. Elektrik motorlarının temel fiziksel avantajı burada devreye giriyor. Rotorun manyetik etkileşimi sayesinde, sıfır devirden itibaren maksimum tork üretimi sağlanıyor. Newton'un ikinci yasası, F eşittir ma uyarınca, bu anlık ivmelenme, debriyajlı vites geçişlerinin yarattığı gecikmeleri ortadan kaldırıyor. Güç aktarımı, vites kutusuz tek vitesli otomatik şanzıman ve kayış tahrik sistemiyle gerçekleşiyor. Kayış sistemi, Zincir tahriğe kıyasla daha sessiz, bakım gerektirmeyen ve titreşimsiz bir aktarım sunuyor ki bu da W N yedinin rüzgar gibi akıcı sürüş felsefesini destekliyor. Üst hız ise yüz on kilometre bölü saniyenin üzerinde. A iki ehliyet sahipleri için on sekiz kilovatlık standart versiyon, A bir ehliyetliler içinse güç sınırlı on bir kilovatlık varyant mevcut. Bu, erişilebilirliği artıran akıllı bir regülasyon uyumu. Pil teknolojisi, W N yedinin en tartışmalı ama aynı zamanda en yenilikçi unsuru, sabit lityum iyon bir ünite, kapasite resmi olarak açıklanmadı. Ancak tahminler on ila on beş kilowatt saat aralığında, C C S iki hızlı şarj standartıyla entegre. Lansman sonrası sızan gerçek dünya test verilerine göre, şehir içi ve banliyö sürüşünde yüz otuz kilometre, yaklaşık seksen bir mil menzil sunuyor bu, W M T C, World Motorcycle Test Cycle, standartlarında ölçülmüş, ancak otoyol koşullarında yüzde yirmi ila otuz düşüş bekleniyor. Şarj dinamikleri etkileyici, yirmi ila yüzde seksen dolum C C S iki hızlı şarj istasyonlarında otuz dakikada tamamlanıyor. Tam şarj ise altı kilovolt amper ev duvar şarj cihazıyla üç saatten az sürüyor. Honda, pilin termal yönetimini gelişmiş su soğutma sistemiyle optimize etmiş. Bu, lityum iyon hücrelerin aşırı ısınmasını önleyerek dendrit oluşumunu, pil arızasının ana nedeni, minimize ediyor ve ömrü yüzde yirmi uzatıyor. Ağırlık dağılımı ise iki yüz on yedi kilogram ile dengeli. Pilin düşük merkezi yerleştirilmesi, şasiyle birleşince ikonik Honda dengesini koruyor. Ön süspansiyon teleskopik çatal, arka ise tek taraflı salıncak kolu, single sided swing arm ile destekleniyor. Güvenlik ve konfor özellikleri, günlük kullanımı dönüştürüyor. beş inç renkli T F T ekran, Honda RoadSync uygulamasıyla entegre navigasyon, çağrı yönetimi, bildirimler ve evye özgü menüler, pil durumu, rejeneratif frenleme seviyesi sunuyor. Tüm L E D aydınlatma sistemi, ön far, stop lambası, sinyaller. A B regülasyonlarına uyumlu yaya uyarı ses sistemi, düşük hızlarda yapay ses emisyonu ve yirmi litrelik koltuk altı depolama alanı, komütörler için pratik bir dokunuş.
Rejeneratif frenleme. Kinetik enerjiyi elektriğe dönüştürerek menzili yüzde on on beş artırıyor, fren sistemi ise hidrolik diskler, ön iki yüz doksan altı milimetre, arka iki yüz yirmi milimetre ile A B S entegrasyonu taşıyor. Lansmandan sonra ortaya çıkan bir detay. üç renk seçeneği, Gloss Black with Copper Accents, Matte Black, Grey ve opsiyonel aksesuarlar, rüzgarlık, telefon tutucu, kişiselleştirmeyi artırıyor. W N yedinin elektrik motorlarının kimyasal enerjiyi, lityum iyon reaksiyonları, Li artı iyonlarının anot-katot arası göçü, elektriğe, oradan mekanik güce dönüştürmedeki yüzde doksan verimliliği, I C E'lerin yüzde otuz ila kırklık termal kayıplarına kıyasla devrimci bir sıçrama. Torkun anlıklığı, manyetik alanların Lorentz kuvveti prensibiyle açıklanıyor. Rotor sıfır R P M'de bile tam manyetik alan gradienti yakalayarak maksimum ivme sağlıyor. Ancak menzil sınırlaması, termodinamiğin acımasız gerçeği, pil enerjisi yoğunluğu, yaklaşık iki yüz elli watt-saat bölü kilogram. Benzininkinin on iki bin watt-saat bölü kilogram hala altında kalıyor. Honda, bunu rejeneratif frenleme ve aerodinamik optimizasyonla rüzgar direncini yüzde on beş azaltan çıplak tasarımla telafi ediyor. Hızlı şarj. Pil hücrelerini kontrollü akımla doldurarak lityum plaklaşmasını önlüyor. Bu, elektrokimyasal stabilite açısından kritik. Erken incelemeler, EICMA prototip testleri ve lansman sonrası sızan veriler. W N yedinin sessiz heyecan sunduğunu vurguluyor. Titreşimsiz yol tutuş, gürültüsüz operasyon ve rüzgarın doğal fısıltısı, sürücüyü yola bağlayan bir meditasyon hissi yaratıyor. Çevre etkisi ise çarpıcı. Yaşam döngüsü analizi, üretimden geri dönüşüme, W N yedinin eşdeğer I C E modele göre iki bin kırka kadar yüzde elli daha az C O iki salınımı vaat ediyor, pil geri dönüşüm oranı yüzde doksan beşe çıkarılarak. Eleştirmenler, örneğin Reddit ve Electrek tartışmaları, menzilin Zero S R F'nin iki yüz kilometreyi aşan menziline yetişemediğini belirtiyor. Honda'nın yanıtı ise, fan segment E odaklanıldığını, adrenalin patlamaları için tasarlandığı, maraton turları için tasarlanmadığı şeklinde, fiziksel olarak.
iki yüz on yedi kilogram ağırlık elektrikli rakiplere göre ağır olsa da, ağırlık merkezinin düşük tutulması, pil şasi entegrasyonu ile viraj dinamikleri optimize edilmiş. W N yedi, Honda'nın elektrikli filosunun öncüsü. Scooterlardan büyük adventure ve sport modellerine uzanan bir yelpazenin ilk halkası. Lansman sonrası sızan planlar, iki bin yirmi yedide off-road ve touring varyantlarını işaret ediyor. A B D ve Asya pazarları için henüz resmi onay yok. Ancak Avrupa'daki talep patlaması, binlerce ön sipariş, küresel yayılmanın kapısını aralıyor. Fiyat performans dengesiyle W N yedi geleneksel motosikletçileri ev ekosistemine çekebilir. on altı Eylül iki bin yirmi beş lansmanıyla sahneye çıkan bu naked model, içten yanmalı devrin sonunu müjdeliyor ve elektrikli geleceğin kapılarını aralıyor. Eğer siz de rüzgarın fısıltısını duymak, yüz newton metre torkun sessiz patlamasını hissetmek istiyorsanız, dört Kasım iki bin yirmi beşteki E I C M A'da test sürüşü için hazır olun. Gelecek, elektrikle esiyor ve Honda, direksiyonda, tam gaz ilerliyor.